Herkese merhaba sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile yaz günlerinde içinizi ferahlatacak güzel bir limonata tarifim var. Onu izleyeceğiz. Ben bu güzel tarifimi nasıl yapmışım? Hadi buyurun hep beraber videoma geçelim. Kış aylarında mevsiminde dondurduğum limonum ve portakalım var. Böyle doğradım ve doğrayarak buzluğuma attım. Benim toplamında 4 tane portakalım ve 2 tane de limonum var. Çıkarttım buzluğumla, hafif böyle yarı çözülmüş halde, daha hafif görüyorsunuz buzları var üstünde. Bu hale gelene kadar beklettim ve şimdi rondomdan geçirerek, mutfak robotumdan daha doğrusu, limonatamı yapmaya başlıyorum. Evet, portakal ve limonlarımı robotuma koydum. Şöyle iki dal, bakın üstüne çok büyük değil, sadece uçları nane bırakıyorum. Bütün portakal ve limonlarımı bitene kadar bu şekilde her robotumu doldurduğumda içine iki dal nane bırakacağım ve o şekilde güzelce incecik olana kadar robotumdan geçireceğim. Bütün portakallarımı, limonumu güzelce robotumdan geçirdikten sonra limonatamı yapacağım kabımı önüme aldım. Hepsini içine boşalttım ve şimdi üstüne bir bardak toz şeker ekliyorum. Ardından en küçük çay kaşığı ile bakın sadece yarım çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Ve şöyle bir yarım bardak daha şeker ilavesi yapmak istiyorum. Şekerimi de ekledikten sonra şimdi buna toplamında 4 litre su koyacağım arkadaşlar. Çok çok fazla duru, böyle sadece su tadında bir limonatam olsun istemiyorum. O yüzden dediğim gibi 4 litre ekleyeceğim. Siz isterseniz tabii ki bunu 5 litreye de çıkartabilirsiniz. Şimdi kalan suyumu da ilave edeceğim. Ve bu şekilde önce biraz şöyle kendini çekmesini, tatların, lezzetin hepsinin suyuna lezzetini bırakmasını bekleyeceğim. Limonatamı güzelce beklettim. Dediğim gibi en az yarım saat bekletin. Hatta benimki 1-1,5 saat kadar bekledi. Şöyle güzelce hazırladığım tülbentim var benim. Sırf bu tür tariflerimi, lezzetlerimi yaparken kullandığım bir tülbent. Onu hazırladım. Şöyle hatta büyük bakın.
Bir malzeme ile boşaltırsanız kepçeden çok daha hızlı olur boşaltmanız. Tülbentimin içine bütün limonatamı dolduracağım ve güzelce suyunu sıkarak süzülmesini sağlayacağım. Limonatamı bu şekilde hazırladım. Bunu doldurdum. Hemen buzdolabıma kaldıracağım. Soğuk soğuk beklesin. Ertesi gün içeceğiz inşallah. Bunu da bugün hemen şimdi bardaklara dolduracağım ve içeceğiz. Bugünlük de benden bu kadar. Bu güzel limonata tarifimi umarım beğenmişsinizdir. Evlerinizde denersiniz ve sevdikleriniz, aileniz ile içersiniz sıcak yaz günlerinde. Bir dahaki videomda buluşmak dileği ile sevgiyle kalın.